Çok güzel şeyler hazırladım. Hayır. Gelebilir misin?
Hop hop. Vallahi atarım ha.
Aşkım. <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün güzel güneşli bir gün. Yalnız kameradan böyle cevap alamıyorum ya, biraz tuhaf oluyor. Kendimi tuhaf hissediyorum. Keşke cevap verebiliyor olsanız. Bugün için güzel planlarım var. Biraz Alper'i göstereyim size. Bizim seninle şaka videomuzu arkadaşlarımız çok beğenmişler.
Evet gördüm. Kaçış kadar izlenmiş. <laughs>
Evet, neredeyse bayağı bir izlendi.
Aynen.
Ve böyle bunun devamının gelmesi yönünde bir sürü yorum vardı.
Yani bence senin videon sanki benim videom gibiydi. Daha çok ben sana şaka yaptım ama neyse.
Yo, yani
Böyle mi bakacağım? He? Böyle mi bakılıyordu?
o kadar da kötü değildi bence. Ben de şakalar yaptım. Bir takım şakalar yaptım.
Yani yaptın ama bir takım şakalar da geri döndü.
Ama bir takım şakalar döndü, evet. Diyorum ki o zaman şu an daha güzel hazırlandım.
Fark ettiğim için. Hı. Güzel.
Bir tane daha çekelim.
Okey. Eğer ki ben anlarsam zaten görürsün gününü. Ama anlamazsan da yapacak bir şey yok.
Evet. Aynen öyle.
Okey, anlaştık. Siz de bu şakaları görüp arkadaşlarınızla deneyebilirsiniz.
Tamam. Evet.
Bu arada Beto Başkan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
<gasps> Evet.
2 milyon oldu olacaktı. Bu video sırasında oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ama beni geçmeyecek seviyede her zaman desteğimiz.
Ya hayır arkadaşlar, her zaman destek. Alper'i de geçeceğiz.
Abone olmayı unutmayın.
Bunu birlikte yapabiliriz diye düşünüyorum.
Yo yo, beni geçemezsin de işte abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görürsün arkadaşlar.
<laughs>
Size güveniyorum. O zaman günümüz başlasın. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak?
Hadi bakalım.
Çok güzel şeyler hazırladım. Evet, ilk şakamıza başlayalım. Alper şu anda içeride telefonuna Kerem'le konuşuyor. Kerem'le de önceden konuştum. Onu şimdi oyalayacak. Biz de bu sırada hazırlıklarımızı yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu kağıt bardakları Alper'in kapısının önüne koyacağım. İçlerine de su dolduracağım. Sonra oradan kapıyı açacak ve bakacak, geçemeyecek. Alper şu odada şu anda telefonda. Evet, artık sessiz olabilirim çünkü artık Alper odadan çıksa da hiçbir sıkıntı yok. Hazır mısınız? Aşkım! Aşkım bir bakar mısın? Sevgilim?
Seni oraya hapsettim. Na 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 na.
Su mu koydun bunların hepsini?
Hadi bunu bana çevir de görelim. Aşkım ama bak sana ben iyilik yaptım şu anda.
Al. Nasıl çevirdim?
Hayır.
Ha? Nasıl çevirdim? Al.
Hayır.
Al.
Hayır. Ya ıslattı beni. Islatma, ıslatma yerleri. Al işte. Al işte. Dua et kola falan koymadım. Su koydum.
Vallahi döveceğim seni ha.
Hayır.
Sen nasıl bana böyle şakalar yapıyorsun? Hı? Evet. Yani bu da tatsız bir şakaydı gerçekten.
Ama güzel bir başarılı bir şakaydı. Sonuçta yaptık mı arkadaşlar?
Güzel. Haberim olmadan yapılan şakalarda 1-0 öndesin. Bunun gibi.
Evet. Evet.
Güzeldi. Bak takdir ettim bak. Güzel. Gerçekten güzeldi.
Evet, bence de güzeldi. Şu anda ben giyim odasındayım. Alper de salonda içeride. Bu arada giyinme odamızın videosunu çekip Instagram'a koydum, IGTV'ye. Oradan Instagram'dan beni de takip edebilirsiniz. Videoyu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir çözüm bulduk bu giyim odasına. Şakamı anlatıyorum. Çok basit, klasik bir şaka ama çok eğlenceli bir şaka. Şimdi elimin üzerine yazılar yazacağım. İşte bas, çek, çevir falan. Alper'e götüreceğim. İşte Alper basacak, çekecek, çevirecek. Sonra yapacağım şeyi söylemeyeceğim. Bunu da asla bana çeviremeyecek. Aşkım, ne yapıyorsun bebeğim?
Efendim aşkım. Ne oldu?
Masaya otursana.
Yine ne hinlik peşindesin?
Şimdi seninle bir oyun yapacağız.
Tamam.
Tahmin ettiğin gibi kamerayla geldiğime göre bir şaka geliyor ama
Evet. Yine bir hinlik, yine bir şey. Hı.
anlarsan bana çevir yani.
Tamam.
Yapıyoruz şu anda.
Tamam.
Şimdi konuşmayacağım, tamam mı? Senin için hazırladım.
Bas yazıyor.
<laughs> Nasıl korkuyor ya kıyam.
Bastım. Çek diyor.
Aa pardon, yanlış yaptım. Burası çevir olacaktı. Aa arkadaşlar. Çevir yazmam gerekiyordu benim buraya. Aşkım.
<laughs> Şaka bile yapamıyor ya.
Ya. Hayır, yapacağım şimdi, görürsün.
Ben ne yazarsa onu yapmakla mükellefim.
Ay, tamam.
Çektim. Çevir yazıyor. Aha paradoksa girdik. Çevir, çek.
<laughs> Ya ben nasıl böyle bir hata yapabilirim ya?
Ne oldu? Bitti. Tamam hadi peki. Diyelim ki çevir yazıyor orada. Tamam.
Gerçekten şu an beyin benim.
Failsin olsun. Gel tamam.
Gerçekten tamam.
Evet, tamam burada çek yazıyor.
Tamam.
Çektim.
Aşkım evet, çek.
Tamam. Arkana bak. Dönüyorum arkama.
Evet dön.
Allah Allah. Çok komik değil mi?
Evet. Çok komik.
Dönüyorum.
Dön.
Ay.
Bir şey söyleyeceğim peki bununla...
Döndüreren, deren.
Ya dur dur. Bunu yapmak için bunlara ihtiyacın yoktu. Gelip şu kapıdan beni ıslatsaydın Beto.
Aşkım senin için hazırladım zaten yapamamışım.
Zaten çek çevir şey yaptı, bas döndür. Onu da yanlış yapmışsın.
Çek çevir yazmışım.
Allah Allah. Yani bunun için bunlara gerek yok ki.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bak dur bir saniye. Alırsın suyu. Hop hop şöyle.
Aşkım.
Şöyle dökersin.
Hayır ya.
Bunda bir şey yok. Hop. Bu işte yani bu budur.
Bir sonraki şaka tatlı mı tatlı bir şaka. Bunu daha önce yine yapmıştık. Böyle pasta gibi süngeri süslemiştim. Sonra Alper onun işte sünger olduğunu en sonunda anlamıştı. Şimdi yine aynı şeyi yapacağım ama bu sefer altına su balonu koyacağım. Böylece böyle çatalı batırdığı zaman o su balonu patlayacak ve yine sulu bir şaka olacak. Şimdi size hazırlığımı göstereyim. Şurada krem şantiyi elimle güzelce çırptım. Şurada da balonum var, buraya taktım. Hadi birlikte hazırlayalım. Yani şöyle bir şey oldu. Bence gayet okey. Yani görüntüsü o kadar iştah kabartmadı ama götürüyorum. Sevgilim.
Efendim aşkım.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Bırak artık şu oyunları ya.
Yenildim. Mutlu musun?
Mutluyum.
Teselli armağanı mı?
Evet, teselli armağanı. Sana tatlı ya.
Kim bilir ne çıkacak.
<laughs>
Bakalım.
Ama bu sefer güzel bir tatlı. Yani dolu dolu böyle göz doyuran bir tatlı bu.
Bu arada şey. Güzel kokuyor. Yani.
Tarçın, ondan sonra şey. Daha ne olsun ki zaten. Böyle laps diye yemeni istiyorum ama. Ya bir şey çıkarsa yemezsin.
Doğru. Bu ne kız?
Oo.
Bu ne be? Yani 40 yılın başı belki dedim hani şaka videosunda bir doğum günü sürprizi bir şey falandır yani.
Tabii gönül isterdi ki böyle şlak diye suratına gelsin ama olmadı, olsun. Yaptık bence. Hazırsanız bir sonraki şakamıza başlayalım. Aşkım hadi marshmallow kapışması. Marshmallow getirdim.
Neymiş o?
Aç ağzını, buradan sana marshmallow atacağım.
Bu kadar mı?
Evet.
Aşkım nasıl ki şey yapayım bunu?
Oo, bir.
Yeah! Oha ama atış kötü.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Aa, bunu tuttum sayılır. Aa.
Hayır.
Yani ben de bunu yiyeceğim değil mi?
Ya. Hayır ya. Hayır.
Ben bunu yiyeceğim öküz gibi.
Şunu.
Ama bak.
Hayır. Hayır. Aşkım.
Bak vallahi atarım ha.
Aşkım.
Ben de bunu bekliyordum zaten.
Aa, bu yok, bu yok, bu yok. Tamam, yakalayamadın, geri atmak yok. <laughs> Of ya.
Yani bunu benim...
Yine yemedi ya. Gerçekten senin bir yumurta radarın var ya.
Ama bu yok, belli oluyor.
Ama bu yani baksanıza.
Bunu daha hızlı yapman lazımdı. Şimdi Betül içeride makyaj yapıyor. Bugün bana yaptığı o su şakası var ya, odadan çıkamadım böyle yere koyduğu sular yüzünden. Onu diyorum ki bir adım öteye götüreyim ve kapının önüne bir sürü yanan mum koyayım. Bakalım ne yapacak? Sonuçta ben sana şaka yapmayacağım diye bir şey söylemedim. Beto. Baksana be. Oha, açınca hepsi söndü bile be. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı.
Sürpriz mi yaptın bana bugün?
Hayır, sürpriz değil bu, şaka.
Ben evlilik teklifi zannettim.
Tadam! Benimle evlenir misin aşkım? Onu 8 kere mi edeceğim daha? <laughs> Hani...
İsterim, isterim. Hadi yüzü çıkart.
<laughs>
<laughs> Aşkım bir şey söyleyeceğim. O zaman sana şöyle bir şey göstereyim.
Ama o ayağın yanmadı mı oradan geçerken?
Hayır.
Ama bu böyle olmaz ki.
Aşkım nasıl bir fail yani?
Onun...
Şimdi bir tane hareket var. İnsanlar o hareketi yaptığında böyle direkt yana devrilip düşüyorlar. Alper'den de onu yapmasını isteyeceğim şimdi yanına gidip. Bakalım ne olacak. Aşkım. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey deneyeceğim şimdi.
Evet.
Ayağa kalkabilir misin?
Kalkayım.
Şimdi şu duvarın oraya geçer misin? Sol elini kaldır. Pardon, sağ elini kaldır. Duvara yasla.
Komple mi?
Komple yasla.
Evet.
Sağ bacağını da duvara yasla.
Tamam.
Yasla, tamamen yapıştın mı oraya?
Yapıştım. Evet.
Dur bir dakika. Güzel çekmem lazım bu anı. Şimdi sol ayağını da sağ ayağının yanına bitiştir.
Bir saniye. Tamam.
Ötekini oradan çek.
Elime mi?
Evet.
Ya bu o.
<laughs>
Dur bakayım.
Tamam yaptım.
Yaptın mı?
Ha.
Gerçekten bitiştin mi ya?
Ya tam bitişemiyorum tabii. Bitişsem şey olacak, düşeceğim.
Ama yine bayağı bitişmişsin.
Ne oldu? Kaldı böyle.
İnsanlar devriliyordu. Sen niye böyle oldun?
Ama ben de devrileceğim de video var diye devrilemiyorum.
<laughs>
Ne oldu? Olmadı. Yapmaya çalıştığım şey olmadı.
Spider olmadı bu. Tüh be. Olmadı. Düşecekti şurada, gülecektik. Aşkım şimdi o olmadı ya.
Evet.
Aklımda başka bir şey daha var. Onu da deneyebilir miyiz?
Yine olmayacak bir şey. Islatma bak beni.
Hayır, ıslatmayacağım. Vallahi ıslatmayacağım.
Bak vallahi ıslatacağım bir şeyse ben bu şakada bulunmak istemiyorum.
Hayır, gerçekten ıslatmayacağım. Şöyle yapıyoruz. Eğil.
Ne demek eğil? Nasıl eğil?
Eğil böyle yan dur.
Şöyle. Evet.
Heh, eğil şimdi.
Evet.
Eğil, çok düz durman lazım, tamam mı?
Ha, şöyle mi?
Evet, yani yoga hareketi yapıyor gibi.
Hayır, hayır. Hayır.
<laughs> Kaldın işte.
Bir şey söyleyeceğim.
Sakın kalkma bak, ıslanırsın.
Bir de hayır.
Islanırsın bak, ben seni ıslatmıyorum.
Islan.
Sen kendini ıslatırsın.
Bak konu ıslanmak değil. En sevdiğim şey Game of Thrones bardağıyla bunu yapıyor olman şu an.
<laughs>
Kırılacak o bardak, biliyorsun değil mi?
Aşkım ıslanırsın ve bardağını da kırmak istemezsin.
Bak vallahi. Bak geliyorum sana.
Hayır.
Aa! Bekle orada dur.
<laughs> Ay ıslandım.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak internette görmüştüm, kadınlar şöyle poposunu atıp onu takla attırıyordu. Onu yapayım mı? <laughs>
<laughs> Gerçekten mi?
Hayır tabii ki. Bir saniye, ben bunu elimle alabilirim.
Dur ben bu tarafa geçmeyeceğim.
Aa, ben bunu elimle alabiliyorum ki.
Alabiliyor musun? Hayır. Aa.
Bunu niye düşünülmedi mi bu? Ben bunu elimle aldım. Bunu şöyle vereyim.
Aşkım.
Hadi görüşürüz. Başka bir şakada görüşmek üzere. Yemeğim geldi.
Bu nasıl iş arkadaş? Çocuğa şaka yapamıyoruz ya. Hepsini çözüyor. Şimdiki yapacağım şaka inanılmaz komik. Ben çok güldüm izlediğimde. Birisi böyle ayakta duruyor. Elinde bir tane sopa tutuyor. Sopanın üzerine de böyle bir yorgan gibi bir şey atıyor. Bir de ucuna da ayakkabı takmış. Birisini çağırıyor işte, şaka yapacak kişiyi çağırıyor. Geldiğinde sanki böyle ayakta uyuyormuş gibi gözüküyor falan. <laughs> İnanılmaz güzel bir şey. Şimdi Alper'e onu yapacağım. Çok heyecanlı. Aşkım, gelebilir misin?
Ne oldu?
Bana yastık getirir misin? Uyuyorum da.
Ne yaptın kız? Nasıl yaptın bunu? Allah canım. Betül, yemin ederim aklım çıktı ha. Çok iyi fikirmiş be.
Bilmiyor muydun bu şakayı?
Bunu bilmiyordum. Bu bilindik bir şaka değil ki bu.
Yeah! <laughs> Ben bunu izlememiş miydin daha önce?
Bu bilindik bir şaka mı ki ben?
TikTok'ta ben görmüştüm.
Yok, hiç görmedim. Güzel, bravo.
Şakamı yaptım bu sefer.
Bravo. Güzel güzel. Çok güzel şakaydı. Tavsiye ediyorum.
<laughs> Ben de tavsiye ediyorum kesinlikle. Çok eğlenceli bir şaka.